Azıcık ama azıcık yani küçücük bu kadınları bir anlamaya çalışalım. Bakın şöyle bir varlık düşünün. Tarih boyunca ilk çağlardan bugüne e, kadın dediğin bakar, büyütür, fedakârlık yapar, kendini geri plana atar, sessizce sabreder. Böyle öğrenildi. Biz böyle öğrendik. Kadının değeri de çoğunlukla iyi bir anne ya da iyi bir eş olması üzerinden tanımlandı. Elbette artık bugün dünya, e, bugünün dünyasında bu kalıplar değişmeye başladı, evet. Ama yine de üzerlerinde bitmeyen bir beklenti var. Bakın kadın hem çalışsın hem evde bakımı da üstlensin, hem duygusal olarak anlayışlı olsun, hem sabırlı olsun. Ee, ne bileyim çok talepkar görünmesin isteniyor. Hatta güzel olsun, genç olsun, kadınsı olsun. Yani asla e, e, aslında kadından hem modern dünyada hem de geleneksel rolleri bir arada yürütmesi bekleniyor. Düşünsenize, azalacağına artan yükler biniyor üzerine. Böyle olunca e, çoğu kadın kendi ihtiyaçlarını göz ardı ediyor. İlişkisi bittiğinde bile hala ben nerede yanlış yaptım diyor. Kendini suçluyor. Kendi değerini sorguluyor. E, çünkü öfke ya da hayal kırıklığı göstermek toplumun biçtiği iyi kadın rolüyle çelişiyor. Sınır koymak bencil olmakla eşit tutuluyor. Sizce bu yük çok ağır değil mi?